Merhabalar, mutlu geceler efendim. KriptOğuz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Piyasada az miktarda olsa yükseliş olduğu için hepinize bol kazançlar diliyorum. Bitcoin ezber bozar şeklinde bir başlık attık ve bu habere çok sevineceksiniz diye de ekledik. Tabi bu sevineceğiniz haber Fed faiz kararı değil. Bunun olmasını çok isterdim ancak Fed'in faiz artırımlarına yakında başlayacağını ifade etmesi açıkçası bunu çok güzel bir haber olmaktan çıkardı. Yani önümüzdeki dönemde piyasaya nasıl bir etkisi olacak bekleyip göreceğiz. Yani çok olumlu olmadı ama bekleyip görmek lazım önümüzdeki dönemde. Ancak isterseniz ben size hemen bu güzel haberi vererek başlamak istiyorum. Bundan sonraki süreçte her hafta duyurusunu yaptığımız videonun altına gelen yorumlardan bir kişiyi seçip ona çam sakızı çoban armağanı bir ödül vermek istiyorum güzel insanlar. Bu şimdilik bir kişi olsa da önümüzdeki dönem bu sayıyı artırmayı hedefliyorum. Çekilişe katılmanız için yapmanız gerekenler çok basit olacak. Yapmanız gerekenleri şöyle ifade edelim. Açıklama kısmındaki davet linkinden Quantfury'ye kayıt olup ardından da kimlik doğrulamanızı başarılı bir şekilde tamamlayarak katılabilirsiniz. Bundan sonraki süreçte bunun yanında sizlere farklı sürprizlerimiz ve hediyelerimiz de olacak. Quantfury'de gerçek zamanlı spot fiyatlardan hiçbir işlem ücreti veya komisyon ödemeden kripto, hisseler, vadeliler ve ETF'ler üzerinde ayrıca işlem yapabiliyorsunuz. Herhangi bir problem yaşamanız durumunda 7/24 çalışan bir Türkçe destek ekibi mevcut. Quantfury'nin Google Play Store, App Store ve App Gallery'de de mobil uygulamalarının var olduğunu bilmenizi istiyorum. Buradan size gönderdiğimiz hediye ile isterseniz işlem yapabilirsiniz. Burada kendinizi deneyebilirsiniz vadeli işlemlerde. Dilerseniz de bunu kullanabilirsiniz farklı şekilde diyerek hemen şöyle bir Bitcoin analiziyle devam edelim. Şimdi aslında benim için çok önemli bir konu olan Bitcoin neden ezber bozar konusuna isterseniz gelin birlikte değinelim. Şimdi burada Bitcoin'in 10 yıllık tablosunu görüyorsunuz ve toplamda 3 adet rally yaşandı. Bu rallilere yakından baktığımız zaman şöyle bir durum fark ediyoruz. Bakın burada 2013 rallisinde aralıksız birinci dalga yükselişten sonra büyük bir düzeltme evresi, sonra burada aralıksız ikinci dalga yükselişin gelmesiyle birlikte tamamlanmış bir boğa piyasası olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Ancak burada 2017 yılında bakın çok küçük küçük düzeltmelerle direkt olarak çok sağlıklı bir şekilde parabolik bir boğa koşusuyla Bitcoin'in bu yolculuğu tamamladığına şahitlik etmişiz. Yani neden şahitlik etmişiz diyorum? Çünkü ortalama 2016'nın sonlarından beri bu piyasada olduğum için gerçekten de buradaki yükselişe şahitlik etme fırsatım oldu. Yine ancak diyeceğim çünkü bu ikisinden de farklı. İki dalgalı bir yükseliş gibi gözüküyor ama bakın burada 2013 piyasası gibi ilk dalga gelen yükselişin üzerindeki tepeyi kırdıktan sonra çok sert bir yükselişe tanıklık etmedik ve belki de en acı senaryo burada yazıldı. Yani ilk etapta tepelerin kırıldığı gösterilerek ki Bitcoin'de geçmişte kırılan, yani genelde büyük bir düzeltmenin akabinde kırılan bütün tepelerin ardından çok sert yükselişler gelmişti. Burada da hedefler veriliyordu. İşte 80 bin, 100 bin, 130 bin, ancak Burada tepe fake bir şekilde kırılarak en büyük acı senaryosu diyebilirim. Hatta bence de kamuoyunda da böyledir. Çok büyük bir acı senaryosu yazıldı ve çok büyük paralar kaybedildi. Yani çok fazla arkadaşımız, çevremiz, işte yayınlarımızı izleyenler maalesef çok büyük paralar kaybettiler. Yani biz elimizden geldiğince 57 binlerde, 53 binlerde uyardık. Ancak gerek bizim analizlerimize içerisinde bir şüphe bulundurarak güvenmeyen, gerek de işte bizim kanalımızı fark edemeyen arkadaşlarımız maalesef bu düşüşün içerisinde kaldılar. Onlara yetişmeye gücümüz yetmedi ve burada Bitcoin yine ezber bozdu. Açıkçası burada benim ezberimi ilk defa burada bozmuştu Bitcoin. Ben bu kadar büyük bir düşüşün ardından Bitcoin'in kolay kolay bu kadar kısa bir sürede yeni bir zirve getirebileceğini beklemiyordum. Açıkçası yani çok da yanılmış da olmadık. Yani buna bir zirve diyemeyeceğim maalesef. Çünkü çok küçük bir miktar üzerinde kaldıktan sonra düşüş geldi ve burada çok sıkıntılı durumlar söz konusu oldu. Peki bunları niye anlattım size? Bitcoin daima ezber bozuyor, görüyorsunuz. Yani birilerinin hesaplamaları, işte birilerinin yapmış olduğu, ortaya attıkları teorilerle çok farklı çalışıyor ve ben bugün size Bitcoin ile alakalı bilinen bazı ezberlerden bahsedeceğim ve bunlara karşı dikkatli olmamız yönünde sizleri uyarmak istiyorum. Şimdi burada bozulan ezberlerimiz neydi? Bitcoin'de çok büyük bir düşüş geldikten sonra yeni bir zirve gelmez ezberiydi. Bu bozuldu ve Bitcoin'de yeni bir zirve geldiyse, yani bir önceki zirve kırıldıysa çok sert bir yükseliş gelir ezberiydi. Bunların ikisini de Bitcoin bozdu. Şu andaki ezber ise Bitcoin ayı piyasalarında 200 haftalık hareketli ortalamaya kadar iner ve buralardan tekrar yeni bir boğa piyasasını başlatır. Yani ben şu anda kamuoyunda bunun bir ezberleşmiş bir kalıp olarak yerleştiğini çok net bir şekilde görüyorum. Yani burada şunu ifade etmek istiyorum. Bakın teknik tablolarda bazı görüntülere bakarak, işte bazı göstergeleri inceleyerek veya bazı hesaplamalar yaparak size bir yön tayin etmeye çalışabiliriz. Ancak bunların hepsi her zaman geçerli olacak ve %100 olacak diye bir durum asla söz konusu değil. Sizin burada piyasanın iki yönlü olduğunu çok iyi bir şekilde bilmeniz ve buna göre iki ihtimale de karşı hazırlıklı olan oyun planlarınızın olması lazım. Yoksa çok ciddi manada düşüşlere ve yükselişlere hazırlıksız yakalanırsınız ki bunu da yaşamanızı istemem. Eğer bu oyuna hiç girmeyecekseniz bakın belli başlı altcoin'ler ve Bitcoin var. Bunlara işte Ethereum, BNB gibi borsa tokenlarına, Ethereum gibi bilinen böyle kendini ispatlamış, rüştünü ispatlamış altcoin'lere veya Bitcoin gibi biliyorsunuz sembolik ilk kripto para olan Bitcoin'e uzun vadeli yatırım yapıp Bunlardan artık kazanmayı hedeflemeniz gerekiyor. Yani eğer bu oyunu buradaki kurallara göre oynamayacaksanız. Yani burada tabii ki önümüzdeki günlerde ne olup ne bittiğini daha net bir şekilde konuşuruz. Şu anki tablolardan da bahsedeceğiz ama Bitcoin burada 200 haftalık hareketli ortalamasına hiç inmeyebilir veya daha da altına inebilir güzel insanlar. Bunun ikisinin de birer ihtimal olduğunu, burada ezber bozmak için bu hareketi yaptırırlarsa, yani mesela ben yaptıracaklar demiyorum, kesinlikle yanlış anlamayın. Yine Bitcoin bir önceki döngülerdeki gibi tekrar gelip 200 haftalık ortalamasından destek bulabilir. Ancak bunu yapmadığı zaman sizin hazırlıksız yakalanmanızı istemiyorum. Yani burada Bitcoin 200 haftalık hareketli ortalamasının altına düştüğü zaman herkes böyle bir şok geçirmesin. Lan ne oluyor Allah Allah falan, böyle şok olur gibi bir duruma düşsün istemiyorum. Veya Bitcoin hiç buraya yaklaşmadan dönüp tekrar boğa piyasasını başlattığında yine buna da şaşırmasını kimsenin istemiyorum. Yani Allah Allah nasıl düşmez ya, iki döngüde düşmüştü, bunda niye? Yani burada iki yönlü de yanılabiliriz. Bunun kesinlikle kapısı sonuna kadar açık. Burada bunu bilmenizi istiyorum ama yine tabloları konuşuruz. Yine güncel durumu sizlerle paylaşırız. Yani bu ürün görüyorsunuz ezber bozuyor. Yani buradaki ezberi de bozabilir. Bunu net bir şekilde anlamış olduğunuzu düşünüyorum. Tabii ki bu bozacak demek değil ama bozabilir. Bilginiz olsun. Yani bunu videonun böyle yani şu andaki son durumu incelemeden evvel bunu sizlerle kısaca paylaşmak istedim. Son duruma baktığımızda Bitcoin'in burada en son hatırlayacağınız üzere videomuzda kanaldan destek bulduğunu ve burada uzun bir aranın ardından 24 saatlik meyanın üzerine atmayı başardığından dolayı ilk etapta hedefimizin 38.800 olacağını, akabinde bu bölgenin geçilmesiyle 40 ile 41 bin dolarlık belki burada bir müddet yatay hareket etmesiyle birlikte kanal direncinin üst noktasına kadar bir hareketin gelebileceğini ifade etmiştik. Burada 38.800 alanından nokta atışı bir şekilde şimdilik aşırı alınmış bölgelerde momentum göstergelerinde reddedilmiş gibi gözüküyor. Ben burada stop bölgemizin 36.500'e yükseltilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani bu dakikadan sonra 36.500'ün altında gelecek kapanışların bizi belki de doğruca buradaki kanalın alt desteği olan 33.000 dolar bölgesine götürebilir. Burada 39.000 direncini takip etmeliyiz. Yani 38.800, 39.000 bu bölgenin geçilmesi bir önceki vermiş olduğumuz analizdeki ikinci hedefimiz olan 40 ile 41.000 bölgesine kadar ortalama olarak bu kanalın üst direncine kadar hareketin devam etmesi olacaktır. Buradaki kırılımla birlikte gelecek yükseliş hareketi bu bölgeye kadar olacaktır. Bu bölge bir satım bölgesi olarak karşımıza çıkacak. Tekrar ifade etmekte yarar var. Çünkü orta uzun tablolarda hala yani uzun vadeli hani böyle bazıları yanlış anlayabiliyor. Tabii ki 5 yıllık 10 yıllık trendlerinde Bitcoin'in bir sıkıntı yok. Ancak orta vadeli diyelim bu tablolarda henüz daha bir dönüş emaresi maalesef şimdilik bulunmadığını sizlere bildirmek isterim. Yani ne 2 haftalıkta ne haftalıkta maalesef şimdilik böyle bir dönüş yok. Alım sinyali gelmesi durumunda burada aksiyon alacağımı ve sizi de bu aksiyona dahil edeceğimi kesinlikle bilmenizi istiyorum. Çünkü göstergelerimiz uzun tablolarda, yani orta uzun diyelim biz bunlara, orta uzun aralığı diyelim. Bu tablolardaki alım sinyallerine oldukça duyarlı ve burada alım sinyali geldiği takdirde net yükselişlerin olduğunu geçmişte gördük ve yine böyle alım sinyalleri gelmesi durumunda sizleri bilgilendireceğimi bilmenizi istiyorum. Ancak şu an maalesef böyle bir tablo söz konusu değil. Burada temkinli ve dikkatli olarak devam etmeye, ancak buradaki yükselişlerden de faydalanmakta yarar olduğunu düşünüyorum. Ben herhangi bir alım yapmadım zaten, sizlere belirtmiştim. Çünkü buradaki tablolarda yani dediğim gibi yani orta uzunlarda bir dönüş emaresi şu anda görmediğim için kısalarda da bir giriş setup'ı açıkçası aramıyorum. Bundan ötürü alım yapmayı düşündüğüm bölgeleri bekliyorum. Bu bölgeyi biliyorsunuz zaten yaklaşık olarak. Aslında burada 34.500'de, yani bunun altı stopluydu tabi ama genel perspektifte bu ikisinin arası bir alım bölgesi olarak karşımıza çıksa da ben 32 ile 30 bin dolar aralığını ilk etapta az miktarda giriş yapabileceğim bölge olarak değerlendirip bu bölgeyi beklemeyi düşünüyorum. Tabii ki bir trend kırılımı ile birlikte ki hani Bitcoin'in geçmişteki tablolarına böyle detaylı baksak, hani bunu da yarın akşamki yayında yaparız. Yani burada bazen düşüş trendleri kırılsa da bunların bir sonuca ulaşmadığını çok net bir şekilde sizlere göstermek istiyorum. Mesela örneğin burada olduğu gibi. Mesela buradaki hareket bir düşen trend görüyorsunuz. Ancak kırılımla birlikte sonuç vermemiş. Yani tekrar hareket aşağı yönlü gelmiş. Mesela burada yine mesela şu şekilde bir düşen trend var. Gerçi bunun bir miktar da olsa başarılı çalıştığını söyleyebiliriz. Çünkü burada bir kırılım gelmemiş. Ama yine çeşitli açılardan bakıldığında bazı trendler kırılsa da bunlardan bir sonuç alınamamış. Mesela burada da aynı tablo var. Mesela burada da dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakın burası da bir düşen trend. Ancak kırıldıktan sonra bakın düşüşün devam ettiğini. Gerçi bu Covid dump'ı düşüşü ama yine de bir düşüş olarak değerlendirmek durumundayız. Burada da bir sonuç alınamadığını sizlere ifade etmek istiyorum. O yüzden burada trendler kırılsa bile bazen işe yaramıyorken hani bu trendler kırılmadan herhangi bir şekilde bu riski almak istemiyorum. Evet, belli bir miktar yukarıdan alabiliriz. Piyasa belli bir miktar fiyatlanmış olabilir aldığımız bölgeye kadar ama hiç sorun değil. Biz burada dip tepe avcılığı yapmıyoruz. Biz burada para kazanmaya çalışıyoruz. Evvela sizlerin de böyle bir amaç gütmenizi canı gönülden isterim. Ve burada dominans tablosunda da bakın 42 bölgesinde özellikle 2 gün üst üste bir kapanış yaparsak buradaki hareketin 46 bölgesine kadar devam edebileceğini belirtmiştik. Ancak tabii burada ikinci gün kapanışı bunun altında geldi. Yani ikinci günü bunun üzerinde yaptırmadılar. Ve burada şu anda bir dirençle karşılaştı. Bununla birlikte de bugün piyasada altcoin'lerde az miktarda olsa kıpranışlar görüyorum. Mesela şunları çok yazıyorlar bana. Ya işte abi %30 düşmüştü elimdeki altcoin. Bugün %30 geriye yükseldi ancak aldığım fiyata gelmedi. Bir sıkıntı, hata mı var şeklinde sorular geliyor. Güzel insanlar, %30 düşmüşse elinizdeki ürün aynı fiyata gelmesi için en az iki katı yükselmesi lazım. Yani %60 gibi bir oranla yükselecek ki tekrar aynı fiyata gelsin. Yani buna da dikkatinizi çekmek istiyorum. Yani öyle mesela bakıyorsunuz %40 yükselmiş ama emin olun arkadaki total düşüşü belki de çok ciddi manadadır. Yani onun bugün yaptığı %40 yükseliş bir önceki zirveyi bırakın son düştüğü yere kadar bile getirmemiştir. O yüzden burada heyecanlanmaya gerek yok. Arkadan kimse kovalamıyor. Kaçırdığımız da bir şey yok henüz. Burada tablolar bir dönüş emaresi vermiyorken dikkatli gidelim, emin adımlar atalım. Uygun giriş pozisyonlarında zaten hep birlikte tekrar alım yaparız. Ve burada tekrar bir kere daha 42'nin üzerine bir kapanış görürsek ki şu anda bir satım sinyali yok ama çıkacaktır zannedersem. O satım sinyalinin arkasından bir miktar geri çekilme gözlemlenebilir. Şu 41,5 seviyelerine kadar. Buralarda yeniden bir alım sinyaliyle 42'nin geçilmesi bu sefer 44-45 seviyelerini kaçınılmaz hale getirebilir. Bilginiz olsun. Ve burada Ethereum'da da açıkçası günlük bazda bir dip sinyalinin yandığını görüyoruz ki Ethereum'da birisi makro, yani daha doğrusu birisi mikro, diğeri makro ölçekte iki tane trendimiz söz konusu. Buradaki trendlerde geçilmeden ben çok fazla bir hamle yapmanızı önermiyorum. Yapacaksanız da yakın desteklerin altında stop olacak şekilde yapın. Mesela 2000 şu anda kaç dolar? 2485. Almak mı istiyorsunuz? Alıp 2300 doların altına stoplarsanız sizler için çok iyi olur. 2300 dolar bölgesi önemli Ethereum için. Bu bölgenin kaybı bir önceki videolarda da konuştuğumuz gibi 1800 dolar seviyelerini gündeme getirebilir ki bu Bitcoin paritesi kısmında da Ethereum'un büyük bir değer kaybına sebep olacaktır. Burada Ethereum Bitcoin'e karşı ciddi manada değer kaybedebilir. Burada da şu anda ortalama olarak 64 bölgesi bizim için destek alanıdır. Altında 60, 56 ve altında belki de çok daha büyük bir düşüş görülebilir. Burada hemen 64'ü kendisine destek yapıp buradan direkt olarak ortalama 3300 dolarlara bir atağın gelip buradaki ilk etapta düşen trendlerin kırılması artık bir zaruriyet haline geldi Ethereum'da. Aksi takdirde burada bu trendlere çarparak düşüşünü devam ettirir. Çok acele etmeyin alım yapmak için. Sabırlı olun. Alacaksanız da yakın desteklerin altına lütfen stop koyun. Kaybetmenizi gerçekten bir kardeşiniz olarak istemem açıkçası. Bunu sizlere bildirdikten sonra bu videonun burada sonuna gelmek istiyorum. İzlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Yarın akşamki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol kazançlar efendim.